Değerli velilerim, sevgili çocuklarım. Bugünkü drama dersimizde 5'er dakikalık sunum konusunu işleyeceğiz. Şimdi aile bireyleri hep birlikte bir masaya oturabiliriz. Masaya oturduktan sonra herkes bir değer belirleyip o değeri elindeki küçük kağıda yazacak. Daha sonra yazdığımız değeri katlayıp, bu bir konu olabilir, her şey olabilir. Dürüstlük, kardeş sevgisi, aile, arkadaşlık, sevdiğimiz yemekler, hobilerimiz, fobilerimiz yine bizim o küçük kesemizin içine atıyoruz. Daha sonra yine üyelerimizden kişiler gelip buradan kim o sunumu başlatacaksa geliyor, aile üyesinin karşısına geçiyor. Burada yazmış olduğu kağıttaki hangi değer varsa, diyelim kardeş sevgisi. Bunu açıyor, bireylerimizin karşısına geçip kardeş sevgisi hakkında ne söylemek istiyorsa 5 dakikalık kardeşlerini çok sevdiğinden bahsedebilir. Bu duygunun çok yüce bir duygu olduğundan bahsedebilir. Ona ait olan tüm duygu ve düşünceleri dinliyoruz. Bu sırayla yapılacak çok keyifli bir etkinliktir, eğlencelidir. Umarım siz de çok eğlenirsiniz. Sadece sizden küçük bir ricam olacak. Bu etkinlik sırasında küçük bir fotoğraf karesi ya da video çekimini benimle paylaşmanızı istiyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.